bir gün sabah vakti kapıyı çalsam uykudan uyandırsam seni ki sisler daha kalkmamıştır Haliç'ten vapur düdükleri ötmektedir etraf alaca karanlık köprü açıktır henüz bir sabah bir gün sabah sabah kapıyı çalsam Yolculuğum uzun sürmüş oldukça. Gece demir köprülerden geçmiştir tren. Dağ başında beş on haneli köyler. Telgraf direkleri yollar boyunca koşuşup durmuş bizde beraber. Şarkılar söylemişim pencereden. Uyanıp uyanıp yine dalmışım. Ületim üçüncü mevki Fakirlik hali Lüle taşından gerdanlığa gücüm yetmemiş Sana sapancadan bir sepet elma almışım Verilini haytar paşa demişim Vapur rıhtımdadır pırıl pırıl Hava hafiften soğuk deniz katran ve balık kokulu. Köprüden kayıkla geçmişim karşıya. Bir nefeste çıkmışım bizim yokuşu. Bir gün sabah sabah kapıyı vursam kim o dersin uykulu sesinle içeriden. Saçların dağınıktır, mahmursundur. Kim bilir ne güzel görünürsün sevgilim. Bir sabah vakti kapıyı çalsam uykudan uyandırsam seni ki ki daha sisler kalkmamıştır Halis'ten. Fabrika düdükleri ötmektedir. Bir gün sabah sabah Turgut uyar kaleminden.